Havva annemizle beraber Hazreti Adem babamız o yasak ağaçtan yediler, birbirlerini suçlamadılar, tövbeyi seçtiler.
Evet.
Tövbeyi seçince ne oldu İbrahim abi? İbrahim abi tövbeyi seçtiler, ne oldu? Hemen bizi 48'e götürür müsün? 48.
Hala şu an cennetteler mi yalnız?
Şu anda tövbe iki defa yapıyorlar.
Tövbeyi cennette mi ediyorlar? Yoksa gönderildikten sonra?
Hemen. Çünkü o anda cehenneme de gönderilebilirler.
Hmm.
Helak ol denilerek helak da olabilirler. Hiç var olmamış olabilirler. İnsanlar dünyada eser bırakmak için ne şeylerle uğraşıyorlar. Hayatta bir isim bırakmak için neler yapıyor insanlar. Geride iyi bir anı bırakmak için. Yok olabilirler. Hiçbir şey olmamış gibi olabilir. Rabbim bizi affet diyorlar. Rabbim de onları affediyor ve sonra yeryüzüne gönderiyor ve diyor ki, buyuruyor ki, inin buradan. İhbitu ba'dukum li ba'din aduv. Birbirinize düşman olarak inin. Kimdir bu birbiriniz? Yeryüzüne indirilen İblis var. Hazreti Adem var. Hazreti Havva var. Şu güzel bahçelerden bizi haritaya doğru al İbrahim abi. Buradan da çok güzel bir ortam. Şimdi burada Mehmet abi bizi götürseydi şöyle bir sazda.
Evet.
Bir balık tutsaydık. Bir de şeyde
Vallahi güzel.
kim yapar en güzel çayı? Semaverde.
Çayı ben yaparım hocam.
O semaverimiz olacaktı burada.
Ben çayı...
Sonra ben burada başlayacaktım bunu anlatmaya.
Evet.
Bir ara öyle bir program yapalım mı Uğur Bey?
Şöyle bir erken hasat Mayıs çayı yapalım hocam.
Böyle sahilde sessiz sakin Belgrad Ormanı gibi bir yerde. Orada konuşalım böyle.
Hocam Mayıs çayı güzel olur. İlk hasat erken toplanır Mayıs'ta. Çok lezzetli bir çay olur. Size bir çay yapayım ben öyle.
Ömrünüz bereket olsun. <laughs> İbrahim abi biraz uzaklaştır lütfen görüntüyü.
Şimdi hocam burada Allahü Teala
İnin dedi.
Allah sizi kahretsin, siz ne biçim kulsunuz, sizi ceza falan diye değil de bakın diyor ki sizin için yeryüzünde bir süreye kadar yerleşme ve faydalanma vardır diyor. Yani bir fayda olarak onu da söylüyor inin derken.
Doğru. Meta'un ilahin. Ve buyurduğunuz gibi orada ifade, orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve orada diriltip çıkarılacaksınız. Yani sonsuza kadar bittiniz demiyor buyurduğunuz gibi.
Evet, bir lanetleme yok.
Hem lanetlemiyor, kahretmiyor, umut vererek uğurluyor.
Evet.
Diyor ki size büyük nimetler verdim.
Hı hı.
Buna rağmen size çıkış da veriyorum dedi.
Hocam 2 dakikamız kalmış.
Abi biz tabii böyle tatlı tatlı dalıp gidiyoruz. Hazreti Adem babamız Serendip'e indiriliyor. Hazreti Havva annemiz Cidde'ye indiriliyor. İblis Basra tarafına indiriliyor. 300 küsür sene boyunca yokluğu yaşıyorlar. Havva annemizden isyan duymuyoruz. Bu çok önemli. Tek yaşına bir kadıncağız. Eşi, bir eş burada, bir eş burada. 300 küsür yıl boyunca mücadele ediyorlar. 300 yılın sonunda bu tövbe dualarını bir daha yapıyorlar. Ya Rabbi bak biz sözümüzdeyiz. İsyan etmedik. Baş kaldırmadık. Nefsimize uymadık. Şeytandan ders alıp bir daha tabi olmadık. 300 yıl sonra bu sefer Mekke'de Arafat'ta buluşuyorlar. Şükür halindeler. Allah Azze ve Celle Beyt-i Mamur'daki gibi dünyada bir beyt yapmayı talep ediyorlar. Kabe'yi ilk defa inşa ediyorlar Ali İmran suresindeki gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.